Doğal beslenme, diğer bir deyişle organik beslenme, sağlıklı yaşamın en temel ilkelerinden bir tanesidir. Günümüzde doğal ürünlere ulaşmanın zor olması ve şehir hayatının insanları hazır tüketime teşvik etmesi sebebiyle doğal beslenme alışkanlığı günden güne azalmaktadır. Buna paralel olarak obezite ve birçok kronik hastalık hızla artmaya devam etmektedir. Kırsal kesimde genel olarak daha uzun ve sağlıklı yaşam sürülmesinde şüphesiz en büyük etken organik beslenme alışkanlıklarıdır. Sağlıklı ve doğal beslenmek isteyenler için on pratik sağlık önerisi. Sabahları kuvvetli ve proteinli kahvaltı yapın. Öğünler arasında en az dört beş saat geçmesine dikkat edin. Günde üç öğünden fazla yemek yemeyin. Ara öğünleri kaldırın. Öğünler arasında bol limonlu su, limonlu şekersiz çay ve ayran için. Her gün iki üç litre sıvı almaya dikkat edin. Akşam saat yirmiden sonra hiçbir şey yememeye özen gösterin. Her gün en az yirmi dakika yürüyün. Kabız olmamaya dikkat edin. D vitamininin en iyi kaynağı güneştir. Yaz ya da kış aylarında normal şartlarda kanda D vitamini düzeyinin en az elli nanogram bölü mililitrenin üstünde olması gerekmektedir. Kanser hastalarında ise yetmiş nanogram bölü mililitre olması önerilir. Doğal ve bozulmamış olan omega üç yağların gıdalarla alımını arttırın. Bütün işlenmiş ve hazır yiyeceklerde bulunan bozulmuş omega altı ve trans yağların tüketimini ise azaltın. Yapılan bilimsel araştırmalar çok az yağ ya da yağsız gıdalarla beslenenlerde kolesterolün azalmadığını, aksine yükseldiğini göstermiştir. Çok az yağ yiyen ya da yağsız gıdalarla beslenenlerin de kilo vermedikleri gibi aksine kilo aldıkları da görülmüştür. Sağlıklı ve dengeli beslenmek, sağlıklı yaşamın ilk kuralı olarak bilinmektedir. Bu yüzden hayat tarzınıza göre beslenme planını da yapmalısınız. Uzun yaşamın sırrı dengeli ve düzenli beslenme, uyku düzeni ve spor yapmaktan geçer. Sizlere şimdiden uzun, sağlıklı bir yaşam dileriz.